Engin Polat ailesine kavuştuk. Engin Bey neler söyleyeceksiniz? Müthiş bir süreç. Engin Bey neler söyleyeceksiniz Engin Bey? Engin buraya.
Engin buraya. Engin, Engin Bey bu tarafa. Engin Bey. Engin Bey.
Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk defa birinin arabasının önünde beş tane canlı yayın yapılıyor abi. Arabanın önünde bildiğin canlı yayın yapılıyor.
Canan arabadan telefonumu getir. Canan arabadan telefonumu getir. Can, sevinçle bumerang atacağım. Sevinçle bumerang atacağım.
Ya buraya sizler boşuna geldiniz. Biz geri döneceğiz yani.
Ekranı sil de. Gel Sıla. Gel Sıla.
on beş saniye.
Al Canan şunu. Hadi. Türk Adaletine sonsuz teşekkür ediyorum. Her zaman için güvendim. MASAK raporumuz çok şükür alnımızın akıyla koskoca MASAK raporunda kara para yok, örgüt yok, e, bahis yok. Bütün bunlar e, tespit edildi.
Fenomenlere para akışı yok.
Çok bekledik. Uzun sürdü ama çok şükür bitti. Eşimi heyecanla bekliyorum. Ailemiz tekrardan bir araya gelecek. Türk Adaletine, avukatlarımıza sonsuz teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum. O anı hani paylaşmak istedim. Kendime hakim olamadım. Aslında hani e, uzun süre paylaşım yapmayacaktım.
Hı hı.
Ama eşimin bugün tahliye haberinden sonra sevincimi paylaşmak istedim. Çünkü gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sevenlerimiz de çok fazla bu anlamda.
Hı hı.
Sevincimi paylaşmak istedim.
Hani sanki yeniden o eski paylaşımlar, tırnak içerisinde görgüsüz paylaşımlar hani gelecek mi ki?
Asla.
Yani hayır, öyle bir şey asla olmayacak.
Hı hı.
Yani sosyal medya kullanırken de çok dikkatli kullanacağım zaten.
Hı hı.
Ee, ama sosyal medyayı asla eskisi gibi kullanmayacağım.
Hı hı.
Bir saniye. Bir saniye lütfen elini çek.
Tamam, kamera çekiyor annem. Hadi baban geliyor, bak baban geliyor.
Tamam, tamam teyze. Tamam gittiler. Gittiler.
Daha önce de buna ilişkin açıklamalar yapmıştık. Ee, örgütsel bir faaliyet olmadı. Ee, aileden oluşan bir şirket topluluğu oldu. Yasa dışı bahise ilişkin hiçbir tespit yapılmadı. Ee, gelirlerin de tamamının gerçek fiili ticari satışlardan kaynaklandığı zaten MASAK raporuyla tespit edilmiş durumda. Dolayısıyla diğer e, hususlara ilişkin somut delillerimizi sunduk dosyaya. Savunmalarımızı yaptık. Tüm avukat arkadaşlar özveriyle çalıştı bu süreç içerisinde. Ee, ilk duruşmada da tahliye kararımızı aldık.
Geniş, geniş.
Lütfen bakın şu an eşi geliyor.
Geniş alalım, geniş.
Lütfen.
Teşekkür ediyorum. Çok mutluyum. İnanılmaz mutluyum. Gelmesini bekliyorum. Çok mutluyum. Çok teşekkür ederim.
E, tahliye olduktan sonra şimdiki hayatınız nasıl olacak? Paylaşımlara devam edecek misiniz?
Hayır, e, eskisi gibi paylaşımlara devam etmeyeceğim.
Herkes için. Bu on aylık süreci nasıl değerlendiriyorsunuz peki? Kendinize ne söylüyorsunuz?
Yaşadık. Bitti.
Biraz sola kayarsan.
Şükürler olsun.
Bu bir sınav mıydı sizin için?
Lütfen arkadaşlar, lütfen hepinize çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık ama lütfen bakın.
Hayır, bitti işlemleri. Çıkmasını bekliyoruz. Biz artık kararı...
Yayından nasıl aldınız beni? Tamam, sen söylersin, o tarafa yaklaşamıyorum. Tamam, ben hazırım.
Dilan gel. İnmeseniz mi acaba? Niye? İnelim diyor. İnelim canım, niye inmiyoruz ya o anı? Aa, e gelin.
Engin Polat inecek ve aile buluşması gerçekleşecek. Evet sayın seyirciler.
Öbür taraf, can öbür taraf.
Arka taraftan Engin Polat.
Can, hop hop hop.
Bak Dilan burada, Dilan. Dilan burada. Bir saniye.
Müsaade edin.
Müsaade edin. Müsaade edin. Müsaade edin. Evet, Engin Polat göründü.
Bir müsaade edin, bir müsaade edin. Bir müsaade edin.
Engin Polat ailesine kavuştu. Engin Bey neler söyleyeceksiniz? Müthiş bir süreç. Engin Bey neler söyleyeceksiniz Engin Bey?
Engin buraya. Engin buraya. Engin, Engin Bey bu tarafa. Engin Bey. Engin Bey.
Ailemizle kavuştuk.
Engin Bey bu tarafa.
Engin bu taraftan.
Can Engin Bey.
Bu taraftan gel, gel.
Bu taraftan.
Gel.
Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar bir saniye durur musunuz ya?
Ben görüyorum.
Geç, geç, geç. Bizde yapabileceğim bir şey yok. Çekmiyor burası. Kayıt aldım. Engin abi.
Geçmiş olsun. Neler söylemek istersiniz?
Mutluyum arkadaşlar. Aileme, çocuklarıma
Dilan Hanım hüngür hüngür ağlayarak sizleri bekliyordu. Çocuklarınızla da kavuştunuz.
on ay sonra ne hissediyorsunuz şu anda?
Dur Can dur.
Engin abi.
Engin Bey.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Dilan Hanım, siz birkaç kelime söyler misiniz? Dilan Hanım, neler söyleyeceksiniz? Engin Bey çıktı. Kavuştunuz, neler söyleyeceksiniz? Çok kısa birkaç kelime. on ay sonra tutukluluğu biten Engin Polat.
Arkadaşlar bir müsaade edin. Arabada binsinler, çalıştıracaklar.
Dilan Hanım, kapıyı açar, camı açar mısınız? Çok kısa. Birkaç kelime. Engin Bey, Dilan Hanım. Evet, çok kısa duygularınızı alalım.
Arkadaşlar müsaade edin.
Neler söyleyeceksiniz? Çok kısa duygularınızı alalım. Çok kısa. Evet, bitti. Ellerinize sağlık.